Gitme. Gitme. Tebrik ederim. Evlenmişsin kızım.
Kadere aile olayım derken kendi ailemi kaybettim.
Biz Cihan'la birbirimizi seviyoruz. Aramızdaki tek engel de sensin.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Güller ve Günahlar yeni bölümün ilk fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Arkadaşlar, gördüğümüz gibi Güller ve Günahlar'da dizi bomba gibi yoluna devam ediyor. Peki arkadaşlar, izleyenleri yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.